Ayakkabıları Furkan. Şey, şey yapalım. Simitler falan. Kesmedi. Temizlik hijyen paketini de oradan alabilirsin. Kardeşim şöyle vereyim. Sana zahmet oradan da hijyen paketini alırsan sevinirim.
Ben uzunca bir süreden beri sokaklarda yaşıyorum. Nedenlere, niçinlere girmeyeceğim ama bir şekilde düştük. Ve benimle beraber daha on binlerce arkadaşımız var. İstanbul şartlarında sokakta yaşamını sürdürmeye çalışanlar. Bir şekilde dediğim gibi burada hayatımızı devam ettiriyoruz. Bu süreç içinde bir virüs, yani salgınıyla baş başa kaldık. Ve bizim sokakta yaşayan arkadaşlarımızın tamamıyla iaşeleri olsun, barınmalar olsun, yaşam şartları zorlaştı. Ha bunun yanında ne oldu? Sağ olsun gerek yerel yönetimlerimiz, gerek resmi yani merkezi yönetimlerimiz bir şekilde hani sesimizi duyurdular. İçinde bulunduğumuz durumu anladılar. Hani lojmanlardır, misafirhanelerdir ve devletimiz bize bu imkanı sağladı. Bugün karantina sürem dolmuş olmasına rağmen mümkün mertebe iyi bir diyalog içinde buradaki kalan süremizi, burada kaldığımız sürece ilişkilerimizi devam ettirmek istiyoruz. Bu arada İHH'ya da burada öncelikle bir büyük bir parantez açayım. Bütün arkadaşlarım adına burada, bütün arkadaşlarım adına geldiniz, o gün kaydımızı yaptırdınız ve bugün de geldiniz. Bu imkanla elbise ihtiyacımızı karşıladınız. Başka ne söyleyeyim, iyi ki varsınız yani. Böyle bir günlerde yani bir şeyler, yani iyi güzel şeyler yapılabiliyorsa ben de hayata güzel tarafından bakarım arkadaşlar. Saygılar.